Hatta cephenin içine kadar da girmiş analar. Kurşun sıkan Mehmet'in yanı başında ekmek olmuş, su olmuşlar. Ve işte tam burada tüm Türkiye'nin yüreğini yakan görüntü geldi. Kahpe kurşun bakraç elindeyken yakaladı Elif'i. Önce bakraç düştü yere, sonra o koca de bir ah olsun dedi mi Elif? Demedi elbet. Bakracın suyu saçılırken sağa sola bir yudum ses çıkmadı Elif'ten. Önce göğsüne bastırdı elini, sonra ağır ağır bıraktı kendini yere. Son nefesini verirken bile aklında vatanı vardı. Elif şehadet şerbetini içmişken yanı başında hala kurşun sıkıyordu Yusuf. Ölene ağlanacak vakit yoktu çünkü. Zaten Elif de onun için yürek acısını içinde tutmuştu ya. Sadece Elif miydi acıyı yüreğine gömen, önce vatan diyen? Değildi tabii. Şerife bacı da top mermisinin üzerine giderken aklında hep Türkiye vardı. Öyle olmasa birinci bomba yanında patlayınca kaçmaz mıydı? Kaçmadı. Yürüdü yine, elinde bebesi mi mermi mi olduğu anlaşılamayan yüküyle. Yürüdü de ikinci bombadan fırlayan şarapnel düşürüverdi Şerife bacıyı. Onu da kaybettik. Vatan sağ olsun.
Yavrusunu da almış kanısıyla düşmüştü yola. Minik bebesi Mustafa hastaydı. Battaniyeye sarılı yatıyordu. Ama komadı battaniye üzerinde anası. Aldığı mermilerin üzerini örttü. Onlar da evladıydı çünkü. Onlarla kurtaracaktı vatanı. Ağlamadı Mustafa. Şöyle bir elini kaldırdı. Ne durursun ana, gidek dedi sanki.